Arkadaşlar merhaba. Ee, babamın yazlığına geldim. Ee, bir süredir gelmemiştik. Ee, otlara bakar mısınız? Bayağı ot dolu buralar. Şöyle. Bunları hep temizleyeceğiz. Gülleri falan çok güzel babamın. Şurada pembe var. Bunlara e, bu hafta yetişemeyiz muhtemelen. Seçimden sonraki hafta inşallah geleceğiz. Şu sarmaşık gül şöyle tepelere doğru gidiyor. Çok güzel. E, içerilerden de görünüyor. E, seçimden sonraki hafta inşallah gelip e, burayı komple elden geçirmemiz gerekiyor. E, dutlar, bakın dutlarda da bayağı var. E, güller oldukça güzel. Burada Yasemin var. E, burayı komple elden geçireceğiz inşallah. Çok kötü duruma gelmiş. Bayağı yeşermiş otlar. Şurası, şu kivilere ben hayran kaldım. Bakar mısınız şuraya? Bir dalda ne kadar kivi var maşallah. Buradan kasa kasa kivi çıkar inşallah. Şuraya bakar mısınız? Şuralara. İlk defa bu sene kivi çıkacak. Bu senelerdir burada bu ağaç. Maşallah maşallah. Şuraya bakar mısınız? Eğer bunların hepsi tutarsa bu sene bayağı doya doya kivi yiyeceğiz. Şurada e, bu kokulu Trabzon üzümleri. Bunlarda da bayağı var. Ama ön taraftaki üzüm çok fazla tutmadı. Budamasında bir sıkıntı oldu, ne oldu anlayamadık da. Şöyle babacığımın gülleri. Maşallah babam çok seviyor da bir süredir sağlık nedenleri de gelemiyordu. Ama seçimden sonra ilk fırsatta babamı getirelim buraya. Şöyle. Şunun da çok güzel bir kirazı var. Napolyon, Napolyon mu? Evet. Şu bu ıhlamur da onun arkasındaki çok güzel kirazları var. Onları da e, yiyoruz. Yalnız bir süre sonra biraz geciktirince de e, şeye başlıyor. Kurtlanmaya başlıyor. Şöyle bahçeden içeriye gireyim ben. Şu an bayağı bakımsız. İnşallah haftaya geldiğimizde bayağı e, çalışmamız olacak burada. Şu sardunyaların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel açmışlar babamın çamları. Ee, şuradaki tomurcuklara bakar mısınız? Şurası gene güller muhteşem. Şu tomurcuklara bakın maşallah. Katmer katmer açmış güller.
Ee, şuradaki yeşillikleri koparmaya başladık. Biraz bahçeyi açmaya çalışıyoruz. Bu erik ağacı kurumuştu. Yarıdan itibaren kestik onu. Ondan sonra yeşerdi. Aa, şurada da çok güzel erikler çıkmaya başlamış. Hepsi elden geçecek. Bayağı iş var burada ya. Ee, şunlar kiraz. Napolyon kiraz. Şuraların haline bakar mısınız? Ne kadar yeşillikler, yabani otlar. Arkadaşlar ben e, videoyu kısa keseyim burada. Bir an önce işe girişelim. Bir şeyler yapalım burada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.